Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Masum dizisinde neler olacak? Masum dizisinde Mansi Ahem'in yanına yerleşir. Koki burada kalmak istiyorsa işlere de ortak olması gerektiğini hatırlatır ve yerleri silmesini ister. Mira, Tolu, Gopi gerçeğinin peşine birlikte düşerler. Gopi'nin pasaportunu bulurlar ve Gopi'nin sekiz yıl boyunca Hindistan dışında bir yere gitmediğini öğrenirler. Eski eşyaların tutulduğu depoya giderler ve önlerine bir dosya düşer. Dosyayı inceleyen çocuklar Rashi'nin Jigar ile Pari'nin kızları olduğunu öğrenirler. Kinjal Mansi'yi arar ve dosyayı çocukların okuduğunu söyler. Yani dosya bilerek önlerine düşmüştür. Mansi bundan sonra yapacaklarını hatırlayarak ağlar. Koki içeri girer ve kendini suçlamamasını ister. Gopi onu defalarca uyardığını ancak dinlemediğini söyler. Bu yüzden kocası ve çocuklarını kaybettiğini, şimdi de kocasına hiçbir şey açıklamayacağını söyler. Mansi onları dinler ve bir şeyler düşünür. Mansi Gopi'nin odasına girer ve odayı temizleyeceğini söyler. Gopi çok yorulduğu için ondan dinlenmesini ister. Ancak Mansi ısrar edince Gopi dışarı çıkar. Ardından Mansi Vidya'yı arar ve Koki'nin sabahtan beri temizlik yaptırdığını, bu yüzden yardıma ihtiyacı olduğunu söyler. Vidya durumu Mira'ya anlatır ve Urmi'nin evine ulaşır. Mansi onu, onu Gopi'nin odasına götürür ve Gopi'nin bir kutu ile uğraştığını söyleyerek kutuyu gösterir. Vidya orada Radha'nın mektubunu okur ve şok içinde Modi konağına geri döner. Vidya mektubu Mira'ya gösterir ve Tolu'nun yanında okumasını ister. Mektupta Radha Shigar'ın kendisine tecavüz ettiğini, Gopi ve Modi ailesinin sürekli işkence ettiklerini, çocuğun velayetini istediğini ancak vermediklerini ve Gopi'nin sürekli onu öldürmekle tehdit ettiği yazılıdır. Son olarak Gopi'nin Radha'yı öldürdüğünü ve Indora hapishanesinde yattığını öğrenirler. Tolu buna inanmadıklarını söylerken Mira Mansi için endişelendiğini belirtir. Vidya hapishaneye giderek gerçeği öğreneceklerini söyler. Kinjal onları görür ve Mansi'yi arar. Onu sahte mektuptan dolayı tebrik eder. Vidya Molu ile birlikte Gopi'nin yanına gider. Neden yalan söyledin diye bağırır. Radha'yı öldürdüğünü ve bir katil olduğunu söyler. Ahem ile evlenmek için Radha teyzemi öldürdün diye sözlerine devam eder. Tolu bile Gopi'ye annelerinden bile daha çok inandıklarını ancak şimdi nefret ettiklerini söyler. Koki dayanamaz ve yarım yamalak bilgilerle Gopi gibi eşsiz bir anneyi suçlamamalarını ister. Gopi'den konuşmasını ister. Ancak Gopi'nin çocukları için yine konuşmayacağını bildiğini söyler.
Koki Ahem'den susmamasını ister. Gopi onu durdurur ve gerçeğin Rada'yı öldürdüğünü ve hapse düştüğü olduğunu söyler. Koki'den konuşmamasını ister. Çocuklar eve dönerken Gopi hüngür hüngür ağlar. Mansi Kinjal, Kinjal'ı arar ve Gopi, bugün Gopi yüzünden kurtulduklarını söyler. Kinjal ondan iyi bir kadın role bürünmesini ister. Vidya'nın Vidya'nın Gopi, Gopi'ye olan inancının yok olduğunu söyler. Ahem Koki'nin yanına gider ve gerçekleri söylemediğim için bana kızdığını biliyorum. Ama çocukların Gopi'yi bir kez daha sevmesini istem istemedim der. Koki sinirlenir ve yalnız kalmak istediğini söyleyerek onu gönderir. Mansi ağlarken Mira gelir ve neden ağladığını sorar. Mansi, Gopi Ahem yüzünden Rada'yı öldürdüyse beni de öldürebilir diye duygusal şantaj yapar. Mira, Mumbai'ye gitmek istediğini Ahem'e anlatacağını söyler. Mansi ona sarılırken de pis pis sırıtır. Bakalım dizimizin önüm, dizimizin diğer bölümlerinde neler olacak? Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.